Söz müzik benim. Nihavent makamında yine bir tango olarak bestelemeye çalıştım. Arkadaşlarımızla icra edeceğiz. Sabırla dayandım, gücüm kalmadı. Kadere teslimim ben bundan sonra. Gel artık şu kalpte huzur kalmadı. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Razıyım her şeye, olanlar olsun. Felekle savaşım yeter son bulsun. Gel artık hayatım neşeyle dolsun. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Makam Nihavend. Evet. <clears throat> Sabırla dayandım, gücüm kalmadı. Kadere teslimim ben bundan sonra. Sabırla dayandım, gücüm kalmadı. Kadere teslimim ben bundan sonra. Gel artık şu kalpte huzur kalmadı. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Gel artık şu kalpte huzur kalmadı. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Razıyım her şeye, olanlar olsun. Felekle savaşım yeter son bulsun. Razıyım her şeye, olanlar olsun. Felekle savaşım yeter son bulsun. Gel artık hayatım neşeyle dolsun. Bin pişman oldum sen gittikten sonra.
Gel artık hayatım neşeyle dolsun. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Çekildi tüm dertler bir bir sırayla. Erelim vuslata sabır duayla. Çekildi tüm dertler bir bir sırayla. Erelim vuslata sabır duayla. Gel artık tükendim bitmez arayla. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Gel artık tükendim bitmez arayla. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Razıyım her şeye, olanlar olsun. Felekle savaşın yeter son bulsun. Razıyım her şeye, olanlar olsun. Felekle savaşın yeter son bulsun. Gel artık hayatım neşeyle dolsun. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Gel artık hayatım neşeyle dolsun. Bin pişman oldum sen gittikten sonra. Bin pişman oldum aşk bittikten sonra.
Bravo. Vallahi gittikten sonra anlamış kıymetini ama iş işten geçmiş.
İş işten geçmişti. <laughs>
Acaba geriye dönme ihtimali var mı?
Keşke öyle olsa ama bizleri aslında bugüne de getiren, bugün böyle düşünmemizi de sağlayan geçmişte yaşadığımız her şey. O yüzden geçmiş geçmiş olmalı, kalmalı, geçmişe özlem duymamalı.
Ama aynı hataları tekrar etmememiz lazım.
Hataları tekrar etmememiz lazım.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani bir de bardak kırıldığı zaman aslında yine içine su koysanız da o eskisi gibi o suyu tutmuyor.
Mutlaka sızıyor bir yerlerden.
Sızıyor. Sızıyor.
Tabii.
O yüzden de arkadaşlar bardağı kırmayalım. Hanımlarımız başımızın tacı. <laughs> Sadece sevgililer gününde, anneler gününde değil, onların her zaman kıymetini bilelim.
Değil mi?